Herkese merhabalar. Bugün çilek reçeli yapacağız. Çilekler tarladan özel koparıldı. Minik minik reçellik reçeller. Birkaç tane büyük var ama onlar da zaten küçük. Yani iki santim falan. Genelde böyle minikleri tercih ettik. Kendimiz topladık tarlasından. Böyle minik minik. Evet, şimdi bunların saplarından ayıracağız, yeşilliklerinden ve daha sonra e, yıkayıp kurutacağız ve şekerle harmanlayacağız. Evet, yapraklarını ayırmaya başladık bu şekilde. Evet. Evet, çilekler yıkandı, ayıklandı. Şöyle söyleyeyim, e, delikliden suyu akmayacak şekilde kalsın. Ondan sonra tenceremize koyacağız. E, bu aşağı yukarı iki kilo çilek. Bunun tencerenin altına neredeyse bir yarım çay bardağından biraz az su koyarak kaynamaya başlatacağız. Suyla da elli gram gibi koyuyoruz. Sadece ve harlı ocakta olması gerekiyor. Hiç karıştırmayacağız. Sadece dibi tutup tutmadığına bakacağız. Şimdi başlıyoruz. Evet, getirdik. Harlı ocakta kaynamaya. Kaynamaya başladıktan, fokurdamaya başladıktan sonra saatimizi sekiz dakikaya koyacağız. sekiz dakika kaynayacak. Kaynadıktan sonra da şekerimizi dökeceğiz. Şeker eridikten sonra tekrar kuruyoruz sekiz dakika. Daha sonra da sekiz dakika bitirdikten sonra bir yayvan tencereye güneşlendirmek için dökeceğiz. iki günden de güneşlendireceğiz. Güneşlendirdikten sonra da kavanozlayacağız. Bir püf noktası vereyim. Çilek reçeli sıcakken kapatıldığında, yani kavanozlandığında kesinlikle ve kesinlikle şekerleniyor. Yalnız çileklerin güzelliği efsane. Evet, kaynamaya bekliyoruz. Evet, kaynamaya başladı. Karıştırmak yok, sallayacağız. Tencereyi sallıyoruz. Ve e, ben böyle şeylerde fırının Saatini kuruyorum. Evet, sekiz dakikamız başladı. sekiz dakika kaynaması, kaynatıyoruz. Daha sonra da şekeri koyacağız. Bakın suyunu salmaya başladı. Bakın. Rengi görüyor musunuz? Daha yeni kaynadığı halde. Evet. Ara ara çalkalayabiliriz tenceremizi. Kaşık yok. Evet. Çilekler suyunu salıyor. Kaç dakikamız kalmış? beş dakikamız kalmış. Bakın çalkaladığım için şuralar e, lekeli, yani ondan çalkalıyoruz. Bakın suyunu. Birazdan şekeri koyacağız ama şekerle ilgili bir püf noktası vereyim. Ee, şekerde yüzde yüz pancar şekeri yazıyor. Ee, kristaller olabiliyor. Ee, ben mesela pancar şekeri olduğuna dikkat ederek alıyorum. Size de onu da söyleyeyim istedim. Şimdi iki kilo çilek bu. Bunun için e, bir çorba kaşığı limon koyacağız ki parlaklığını ve e, birbirine olan tutulumunu daha iyi sağlayacak. E, şimdi limon suyumuzu kaynarken de dökelim. Limonumuzu döküyoruz şöyle. Şu arada rengine bir bakın. Daha şeker dökmediğimiz halde. Evet, son bir dakika suyunu fark ettinizse. Şimdi şeker de gelecek. Daha çok sulanacak. Güneşlendirdiğimizde zaten bu şekerin suyu gidecek, buharlaşacak. Daha böyle ağdamsı bir ve uzun dayanması için de güneşlenme kesinlikle gerekli. Evet. sekiz dakikamız doldu, öttü. Evet. Şimdi şekerimizi dökelim. Evet, şekeri döktüm. Sadece şöyle yaymak adına.
Şimdi tam kaynamaya başladığında tekrar sekiz dakikamızı kuruyoruz. Ve harlı hiçbir zaman sönmeyecek. Harlı ateşte olacak. Evet, şimdi şeker eridi ve kaynamaya başladı. Tekrar sekiz dakikaya kuruyoruz. Başladık sekiz dakika kaynamaya. Şöyle göstereyim. Tutulma var mı diye. Tabi teflon ama bir de rengi görseniz mis. Hiç kararma yok. Bazı reçel yapımları, yani reçel yaparken e, reçel kararıyor. Yani çok kaynayınca kendi rengini kaybediyor. Yani bu kırmızılığı yakalayamayabiliyorsunuz. Biraz daha bordoya dönüyor. O zaman da keyifli olmuyor. Evet, başladı sekiz dakika. Hiç söndürmeden kaynamaya. Evet, kaynasın bakalım. Evet, kaynama devam ediyor. Buharlanıyor. Şu kenardaki köpüklerimizi şöyle alıyorum. Böyle koyalım. Kaç dakika kaldı? İki. Şöyle reçeli göstereyim. Bütün bütün. Biraz sulu gibi durulabilir. Ee, hani merak etmeyin, bu benim neredeyse üçüncü reçel deneyimim bu ta- tarifte. Ee, artık kaşık aldım ama o da köpüklerini almak için. Ee, güneşlendirirseniz çok uzun süre kalabiliyor. Onu söyleyeyim.
Arda kaçtı geçit.
Son bir dakikamız. Çok sulu gelebilir. Hiç korkmayın. Ben şöyle bir e, tepsiye güneşlenmesi için dökeceğim. Daha sonra da iki gün güneşlendireceğim. Zaten şöyle salladığınız ağdamsı ve daha suyunu çekmiş olacak. O zaman garanti olacak. İnanın buna. Ee, şimdi bunu oraya aktaracağız. sekiz dakikamızı dolduralım. Ondan sonra da reçelimiz hazır. Kavanozlayıp kapatabilirsiniz.
Ara ara kenardaki köpükleri alabilirsiniz. Evet. sekiz dakikamız doldu.
En iyi oyun artık en iyi oyun P U B G.
Kapatalım. Şimdi şu köpürme işi sönsün. Tepsimize aktarıp güneşlendireceğiz. Evet. Çilekle ilgili tüm püf noktaları size anlattım. Afiyet, bal şeker olsun. Ee, Instagram hesabımdan da daha sonra bunun net halini aktarırım. Rengin güzelliğine bir bakın. Size şöyle göstereyim. Bakın.
Video çekiyorum. Ne konuştum?
Gördünüz mü? Kırmızılığın güzelliğini. Çilek reçelimiz afiyet olsun. Gene söylüyorum, sıcakken çilek reçelini e, kavanozlayıp kapatmayın. Şekerleme olur. Afiyet olsun.